Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Polly Pocket açılımı yapıyoruz. Çok güzel. Hem de pateni var. Çok güzel ya. Evet, açıyoruz. Kamerayı nasıl tutacağım? Aa, kamerayı nasıl tutacağımı bilmiyorum. Kamerayı şöyle koyayım, açıyorum. Tamam. Şöyle de açalım. Evet. Açtım. Durun, gösteriyorum. Açtım. Evet. Aa, düştü. Evet arkadaşlar, açtım. Gördüğünüz gibi. Böyle bir bebek. Ay, patenleri çok güzel yalnız. Kardeşimin de Kaptan Amerikalı kalkanı var. Değil mi?
Evet. Abla yalnız bu bebeği çok sevdim.
Evet, ben de çok sevdim. Evet, göster hadi kalkanını Cesur. Görünmüyor ha? Evet, çok güzel. Bu da benim bebişim. Evet, böyle.
Zıp zıp.
Patenleri var ve bu patenler çıkabiliyor. Durun, göstereyim. Bakın. Yani başka bir bebeklerime de
Patenler nerede?
kullanabilirim. Bakın.
Patenler nerede?
Dur, giydiriyorum hemen geri.
Göster bana
Bekle, giydiriyorum, dur.
Göster patenleri.
Bak şunlar.
Aa, çok güzel.
Evet arkadaşlar, böyle de patenleri var. Böyle sürerek gitsin arkadaşlar. Ben bunları bir çöpe atayım hemen. Uy.
Ben sürüyorum mı?
Neyi?
Çok güzel duruyor. Abla yalnız bu bebek çok güzel.
Çöp de doldu iyice.
Bu böyle durabiliyor mu?
Bilmem. Tamam.
Dur artık.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.